Herkese merhabalar. Evet, bugün Didim Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Çamlık Mahallesi'nde sizlere arkamda görmüş olduğunuz bu villanın tanıtımını yapacağız arkadaşlar. İki buçuk katlı teraslı bir villadır. Ortalama altı dönümlük bir arazi üzerine yapılmış eski kooperatif evlerindendir arkadaşlar burası. Toplamda otuz dört adet bağımsız bölüm villa tipi, yani bu şekilde ikili bitişik nizam, dörtlü bitişik nizam şeklinde e, villa tipleri var burada. Bu da onlardan bir tanesi. iki bin altı yılında iskanı alınıp kat mülkiyetine geçilmiş olan villalardır bunlar. Hiçbir evrak problemi olmayan villalardır ama burada bizim evimizde ekstra olarak yapılanlar var. Yani mal sahibinin sonradan yapmış olduğu ekstralar var. Bunların da hepsini evde gezerken sizlere tek tek aktaracağız. on milyon sekiz yüz elli bin T L satış rakamımız var ve bu rakam üzerinden pazarlığımız da bulunuyor. Şimdi Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Değerli bir konumdayız. Buradan liman yoluna arkadaşlar, Adnan Menderes Bulvarı da diyoruz. Biz liman olarak da söylüyoruz çünkü marinaya çıkıyor bu yol. Liman yoluna sadece elli metrelik bir mesafemiz var ve Didim Altınkum'a doğru gitmek isteyenler için de ilk durak olarak üçüncü koya giriş sağlıyoruz. Yani marinaya gelmeden önce üçüncü koy sahilimiz var. Oraya da tam olarak yürüme mesafesiyle kuş bakışı değil bir buçuk kilometrelik bir mesafemiz var. Yani bir buçuk kilometre sonra buradan sahile erişim sağlayabiliyorsunuz. Yani sabah saatlerinde kalktınız, hem yürüyüş yapıp hem denize girmek isteyebileceğiniz bir konumdasınız şu anda. Ön taraftaki yollarımız zaten pırıl pırıl. E, tamamen kendimize ait müstakil bir girişimiz, müstakil bir bahçemiz, garaj, otopark alanımız, üstü komple kapatılmış. Ön taraftaki alanımızda pergüleler yapılmış. Yani her şey ince ayrıntılarına varana kadar düşürülmüş ve burada hali hazırda yaz kış yaşayabileceğiniz, çok rahat bir şekilde yaz kış yaşayabileceğiniz, vakit geçirebileceğiniz bir ev konsepti haline getirilmiş olan bir yerdir. Bakın buradaki bahçe alanları tamamen bize ait. Ortalama şöyle söyleyeyim arkadaşlar, evle beraber bizim payımıza düşen bir iki yüz metrekarelik bir arsamız var burada. Devamında burada görüyorsunuz zeytin ağaçları ekilmiş, limon ağacı ekilmiş. İşte meyve sebze olarak burada yetiştirmek istediğiniz bir sürü şeyi yetiştirebilirsiniz. Topraklar gayet verimli. Burada mutfak alanı var. Arka tarafta mutfaktan dışarıya çıkış yapabileceğimiz yine bir alan bırakılmış. Bakın bu eski tip e, dış cephe montolamaları arkadaşlar. Mozaik taş kaplama diye geçiyor. Bunlar mesela dış cepheyi gerçekten çok koruyor. E, en azından ev ne kadar eski de olsa o e, dışarıdaki boya görüntüsünden kurtarıyor ve şöyle bir dışarıdan baktığımız zaman gayet böyle derli toplu temiz bir dış cephe görüntüsü sağlıyor. Şimdi şuradan şöyle bir ön tarafa doğru geçelim.
dört basamakla bakın asfalt seviyesinin de üstünde kalıyoruz. Bu da gayet önemli bir şey. dört basamak çıktıktan sonra şurada bir veranda ve küçük bir balkon alanımız var. Zaten genelde villalarda oturanların hepsini ön tarafta bahçe alanında vakit geçiriyor. O yüzden en önemli kısım burası. Burada da şuraya kadar zaten bir saçağımız var. Ondan sonra devamında da zaten pergülesini yaptıkları için burada çok rahat bir şekilde akşama kadar gölgede kalabilirsiniz. Sabah kahvaltısını, öğle yemeğini, akşam yemeğini hepsini burada halledebilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Girişimiz tek demiştik. on milyon sekiz yüz elli bin T L'de satış rakamı var demiştik. Şimdi evin içerisine gezeceğiz. Evde devam edeceğiz videoya. Evet, evimizin içerisine girdik. Şimdi girişte arkadaşlar direkt çelik kapıdan girdikten sonra salon var. Salonun devamında da ayrı bir mutfağımız var. Zaten toplamda üç artı bir ayrı mutfak ve ekstra bir terası olduğunu söylemiştik. Şimdi burası giriş alanı. Yerlerimiz tamamen parke yapılmış, klimalar takılı, eşyalı olarak almak isterseniz o şekilde de özel bir teklifle e, mal sahibiyle yine görüşülebilir. Onu söyleyelim. Şöyle bir mutfak alanımızdan başlayalım. Arka tarafta, arka kısımda ayrı bir mutfağımız var arkadaşlar. Burası ekstra sonradan mal sahibinin ekstra olarak yapmış olduğu yerdir. Burayı kapalı bir mutfak haline getirmiş. Gördüğünüz gibi U şeklinde gelen bir mutfak alanımız var. Mikrodalganın, e, fırının, bulaşık makinesinin, burada bir ankastre seti koymak isterseniz bunu gerçekleştirebileceğiniz güzel bir mutfak alanımız bulunuyor ve temiz bir mutfağımız var. Onu da söyleyelim. Buzdolabını da buraya yerleştirmişler. Ekstra burada bir raf daha yapılmış. Buraya da dört kişilik bir yemek masası takımı atılmış ama zaten evin içerisinde az sayıda kişi yaşadığı için bunu yeterli olarak görmüşler. Eğer kalabalık bir aileyseniz şuradaki dolap çıktıktan sonra bir altı kişilik yemek masası takımı da buraya rahatlıkla sığacaktır diye düşünüyorum. Videonun başında göstermiştik sizlere bahçe alanını. Mutfaktan dışarıya çıkış var demiştik. Orası burası arkadaşlar. Buradan direkt dışarıya çıkış yapabiliyoruz. Bahçe alanına inebiliyoruz. Şimdi alt katımızda bir banyo lavabomuz var. Şimdi ev eşyalı hali hazırda yaşadıkları için öyle çok böyle detaylı bir şekilde göstermeyeceğiz. Çünkü özel eşyaları olabilir insanların. O yüzden şöyle bir göstereceğiz direkt. Alt katta e, banyo, lavabo, salon ve ayrı mutfağımız var. Ve metrekaresini de görüyorsunuz. Oldukça yeterli, geniş bir metrekareye sahip salon mutfak alanımız mevcut arkadaşlar. Karşılıklı iki tane koltuk grubu atılmış, ortaya sehpa atılmış, orada bir altı kişilik yemek masası takımı var. Yani bunların hepsini e, artık bir hesaplayabilirsiniz. Ona göre bir metrekaresi de şurada ortalama zaten bir otuz metrekare sadece salon alanımız var. Panjurlarımız var. Otomatik panjur değil, manuel kontrol edebiliyoruz ama hepsi aktif bir şekilde çalışıyor. Şimdi üst kata doğru çıkalım. Bakın üst kata doğru çıkarken de şöyle bir ayrıntımız var. Bu kapı kapanıyor arkadaşlar. Şimdi bu kapı kapanmasın diye arkasına sandalye koymuşlar ama Buraya ekstra bir kapı yapılmış. Bu da örnek veriyorum yazın ya da kışın salonda oturduğunuz takdirde sıcağı yukarıya vermesini veya soğuğu yukarıya vermesini, evin içerisinde dağılmasını önlüyor. Yani salonda sıcak veya soğuk bir ortamda çok rahat bir şekilde oturabilirsiniz. O kapı çok faydalı. Yani o kapının zaten çoğu villalarda yapılması gerekiyor. Biz de zaten çoğu yerde söylüyoruz bunu. Şimdi ana yatak odası olarak kullanabileceğiniz orta kattaki oda burası. Çift kişilik yatak, komodini, dolaplarını buraya sığdırmışlar. Şurada bir berjer takımı var. İki kişilik. Yerler tamamen zaten parke. Ortalama yirmi metrekareye yakın bir oda burada mevcut arkadaşlar. İkinci bir odamız burası. Çocuk odası olarak değerlendirilebilecek bir oda. Şöyle geçeyim, şuraya bir gösterelim Baran. Burada çünkü bir gömme dolap yapabileceğiniz güzel bir alanımız var. Yani burada iki tane yatak bırakılmış ama hani çift kişilik yatak atılıp da yine bir yatak odası haline getirilebilir. Buraya da çok güzel bir gömme dolap yakışacağını düşünüyorum. Burada ara yerde ekstra bir banyo lavabo alanımız daha var. Burada arkadaşlar eski tip jacuzzi dediğimiz bu şekilde tekneli bir jacuzzi'miz var. Ee, bir dolabımız mevcut. Bakalım dolabın içerisine isterseniz termosifonu da yerleştirebilirsiniz tabi. Çamaşır makinemiz var. Şurada da lavabo takımımız mevcut. Kapıların durumu gayet iyi. Yani tadilatı artık siz kafanıza göre değerlendirebilirsiniz. Aklınızda bir hesap çıkartabilirsiniz. Her yeri geziyoruz, gösteriyoruz zaten. Ama öyle acil olarak değişmesi gereken bir şey var mı diye sorsanız kesinlikle şu anda herhangi bir masrafının olduğunu söyleyemem. Çünkü zaten yaz kış boyunca burada şu anda hali hazırda yaşayan bir ailemiz var zaten. Mal sahipleri yaşıyor kendileri şu anda. Yan taraftaki çevreler çok güzel. Yani mühit gerçekten çok iyi. Onları şimdi birazdan bahsedeceğim. Son olarak teras katındayız. Burada da görmüş olduğunuz gibi oldukça geniş bir e, yatak odamız var. Bu yatak odasından da arkadaşlar ekstra kendisine ait bir ebeveyn banyosu var. Burayı da gösterelim hemen. Burayla beraber toplamda üç tane banyo lavabomuz olmuş oldu arkadaşlar. Son olarak da teras katındayız. Teras katında da mangal yakmak için şöyle bir barbekümüz var. Ee, yan tarafta yine e, küçük bir mermer tezgah, mutfak halinde getirilmiş e, musluğu olan güzel bir alan yaratılmış. Yani ikinci bir mutfak alanı olarak da değerlendirebiliriz. Üst taraf yine kapatılmış. Bakın bunlar hepsi ekstra sonradan yapılan şeyler.
Üst taraf da kapatılmış. Burada da gölgede kalabilirsiniz. Şimdi e, yan taraf mesela gurbetçi Almanya'da yaşıyor. Karşıda bir Hollanda'da yaşayanlar var. Karşıda yine bir e, gurbetçi aile var. Yani arkadaşlar bölge ve semt ve komşularınız gayet iyi. Burada yaz kış çok rahat bir şekilde yaşayabilirsiniz. Liman yoluna yakın olmamız, elli metre mesafesi olması çok büyük bir avantaj. Denize yakın olması zaten fiyatı buralara getiriyor. Ee, Çamlık Mahallesi değerli bir mahalle olduğu için buradan direkt alt, üçüncü koya, sahile, denize bir buçuk kilometrelik bir mesafeyle, yani yürümeyle arkadaşlar büyük ihtimalle on beş dakikada gidilebilir diye düşünüyorum. on beş dakikada gidip gelebileceğiniz, terliğinizle, e, havlunuzu sırtınıza koyup çok rahat bir şekilde hem yürüyüşünüzü yapıp hem e, denizinize gidip sabah sporunuzu gerçekleştirebileceğiniz güzel bir semtteyiz. Şu anda buradaki sıfır villaların da satış rakamları çekiyoruz biliyorsunuz. Ortalama e, bitişik nizamlar on üç on dört milyon, müstakil villalarda on yedi yirmi milyon bandında. Hemen iki sokak arka tarafta çekimlerinde yapmış olduğumuz villalarımız mevcut, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burası da on milyon sekiz yüz elli bin T L. Mal sahibimiz içeride yaşıyor. Yetkili yerimizdir. Gelip mal sahibiyle direkt birebir yüz yüze pazarlığımızı yapabiliriz. Artık alabileceğimiz son rakama kadar almaya çalışırız. Şimdiden sizlere de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.